Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlaklar, yılın ilk tutulması Terazi burcunda bir ay tutulması olarak deneyimledik. Venüsyen konular, sevgi ilişkileri, sevgiye dair değer ilişkileri, maddi kaynaklar, yatırımlar ön planda olacak. Güney ay düğümü terazide, kuzey ay düğümü koçta ve güney ay düğümü bağlantılı bu tutulmada geçmişe dair olay, oluş, her türlü sevgi ilişkileri, sevgide değer duygusu sorgulanması, yatırımlarla ilgili planlar ve geçmişten gelen karmik etkileri de önünüze çıkaracağı için bir tamamlanma, bir de yedi dakikalık bir tutulma olduğu için önünüzdeki iki bin otuza kadar da bu oluşumların hayatınıza yansıyacağı bir süreci işaret etmekte. Ee, Venüsyen konuları ama Venüs'ün o Jüpiter ve Ceres'e açısı zaten olumlu. Kazançların artacağı bu tutulma enerjisi de bir tamamlanma, bir başlangıç enerjisini de barındırmakta. Merkür Koç'ta olduğu için bu oluşum içinde geçmişten gelen olay ve oluşlarda biraz e, dildeki o etkiyi çok sivrilmeden, iris efekti çünkü orada ayrıştırıcı bir etki barındırmakta. Ee, Oğlak o ciddiyette kelimelerini özenli çek-, seçip kendinin dinlenmesini isteyebilir ama bir ayrılık, bir aykırılık olacak ve tutulmada da çok güçlü bir etki barındırır bu iris. Anlam, anlamadığınızı, anlatamadığınızı, karşı tarafın da size anlatamadığını ifade ettikleri bir süreç olur. Bu konuda e, iletişimi yumuşak geçirmekte fayda var. Bu tutulma sizin kariyer alanınıza ve buna bağlı olarak eğitim planlarınızı da e, bunlarla ilgili de fırsatları önünüze getirebilir. Geçmişte kalıp niyet ettiğiniz herhangi bir eğitiminiz ya da hem öğrenim olarak hem de eğitim adına niyet ettiğiniz, başla, başlatamadığınız eğitim niyetleriniz ya da bir türlü bitiremediğiniz eğitimle ilgili noktaları, bu noktaları, fırsatları tamamlama enerjisini barındırıyor. Geçmişten gelen zaten Oğlak Satürn'dür. Bu karmadan gelen etkilerde de geçmişten gelen sorunların çözülüp bazı oğlakların artık kafalarının net olduğu bir noktada da kısa seyahatlere çıkabilir oğlaklar bu süreçte. Zaten Plütonları yoğun baskın bir şekilde zihinsel olarak yordu. E, ve bu e, karmik oluşumla terazideki bu tutulma gidilen yerlerde Yani ben buraya geldim ama neden buradayım? Yani Oğlak bu süreçte o zihin yoğunluğundan, e, farklı yerlere seyahatler edecek ve gittiği noktada belki şimdiye kadar da, e, plan yapmadığı bir, e, yere de gidebilir ve ben buraya neden geldim ya da ben bunu neden istedim, burada ne yapıyorum diye düşünebilir. Bu o, seyahatler aslında karmik etkiler, karmik seyahatleri de barındıran bir etki. Ee, bu hani geçmişle alakalı ya da işte karmik oradaki olay, oluş sebepleri ya da bir farkındalığa açılacak bir kapı olarak bile bu seyahatlere çıkabilirsiniz. Ee, çok yoruldunuz, iş alanında da çok yoruldunuz. Bu süreçte beklediğiniz maddi artışlarda bir gecikme olabilir. Çünkü Mars Balık burcunda birazcık, e, zayıf bir etkide. Bu duruma direnmeden akışta kalmak daha sağlıklı. Zaten size gelen, sizin hak ettiğiniz, zaten Oğlak ciddi programlı çalışır. Sizin hak ettiğiniz, size gelecek olan hak edişlerinizi toplayacaksınız. Bu tutulmanın Venüs ve Ceres açısı zaten çalıştığınız, disiplinli çalıştığınız bu platformlardan hak edişleriniz biraz gecikse de belki siz de bu hakkı aramakla ilgili eylem olarak kendinizi biraz geri çekseniz de hak edişlerinizi toplayacağınız sürece adım atacaksınız. Hangi alanlara kendinizi adadıysanız, eğitim, iş, aile, çocuk fark etmez. Hangi konulara kendinizi adadıysanız bu konularla ilgili şanslı etkiler mevcut. Belki de emeklerinizin karşılığını alacağınız ya da almayı seyrettiğiniz bir takım şanslı etkileri göreceksiniz. Yuva ve evle ilgili iletişimler artacak. Bu konulara ait konular ön plana çıkacak. Burada ev değişikliği olabilir. Ev ve yuvayla ilgili konularda Merkür Koç'tayken sert söylemlerden bir tık geride kalmakta fayda var. Çünkü ev alımları, ev değişiklikleri devreye girebilir. Ee, dediğim gibi Aries faktörü tutulmada, e, çok net ve bariz güçlü olabilir. Merkür Koç'tayken, e, sert söylemler devreye girebilir. Anlaşılmadığınızı düşünebilirsiniz. Hani evle, değişimle ilgili planlarda da, e, görüştüğünüz eşiniz, yakın arkadaşınız, her türlü oluşumun içinde bu süreci olumlu, e, aşmakta fayda var. Zaten Plüto Kova burcundan geçip Ee, sizin burcunuzdan Kova burcuna geçtikten sonra biraz üzerinizdeki o ağır enerji de e, artmıştır ve aslında biraz da dönüşüm enerjisini de barındırmışsınızdır. Geçen seneki siz, siz değilsinizdir. Daha farklı bir bakış açısında, daha kovadaki o etki sizi bir noktada e, rahatlatacaktır. Yeteneklerinizi keşfedeceksiniz seyahatlerle, eğitimlerle bu süreçte ve yeteneklerinizle de maddi kazançlarınızın arttığı bir sürece adım atacaksınız. Bir iki gün bekledim bu video için. Yoğun tutulma enerjisinden sonra kart çekmek istedim. Oğlaklara dair kart. Evet. İkili ilişkiler, teklifler, anlaşmalar, kariyer alanları, özel ilişkiler, seyahat, eğitim ve kupa teklifleri getirecektir. Daha rahatlamış zihin yapınızla beraber ikili ilişkilerde daha sağduyulu hareket edeceksiniz ve gelen de teklifler olacak. Bazı oğlakların ilişkileri bitmiş olabilir, evlilikleri sonlanmış olabilir ama yeni birliktelikler de bu tutulmayla gelecek. Bir tane daha. Evet. Biraz belki Mars, e, burada Mars'ın o su burcundaki etkisi hak edişlerinizi alamadığınızı düşündüğünüz olabilir. Biraz evvelki söylemlerimin sanki kartla tasdiği ama sizin yetenekleriniz var ve emek harcadınız, hak edişlerinizi alacaksınız. Tabii ki Satürn yavaştır. Ee, e, biraz sabır gerektirir. Doğal olarak hak edişlerinizin gelmesi biraz e, sorun olabilir ama Oğlaklar çok çalıştı, çok yoruldu ve çok doğru da davrandılar. Zaten Satürn'ün bu burçta en doğru davranışı ister. E, sistemin içinde davranmayan, sabırlı hareket etmeyenler zaten mental olarak çok yorulmuştur. Ama Azize her şeyin iyi olacağını, hak edişlerin geleceği, biraz evvel söylediğim gibi hak edişler gelecek, ev planları devreye girecek, ortak ilişkileri, yeteneklerle ilgili anlaşmalar, hayat planınızda bu tutulmanın etkisi olumlu olarak seyredecektir. Umarım ki faydası bol olsun. Güzel günleriniz olsun.